Yaptığımız araştırmalar sonucunda Hozat'ın kuzeyindeki Çal mevkiinden Gevur Kalesi'ne uzanan tarihi bir yol saptandı. Gözlemlerimiz bu tarihi yolun üç üç buçuk metre genişliğinde olan yassılaştırılmış taş ve kaya blokları ile sıkılaştırılmış toprak zeminden oluştuğunu bize gösteriyor. Aynı yol güzergahı üzerinde yüksekliği bir metre kadar olan harçsız ve yarı işlenmiş taşlardan inşa edilmiş köprü ayakları da tanımlandı. Gevur Kalesi ise barındırdığı kaya işçiliği ve sur yapım tekniği nedeniyle Demir Çağ'da yapıldığını ortaya koyuyor. Yolun ve kalenin bölgenin yerel güçlerince mi yapıldığı, yoksa Orta Demir Çağ'da bölgenin egemen politik gücü olan Urartularca mı yapıldığı gelecekteki daha kapsamlı araştırmaları bekliyor.